Evet, bugün bowling oynamaya geldik çocuklarla. Yiğit Ali Ateş ve babası bugün bowling oynayacak. Rengarenk bowling toplarımız var yine. Ateş, hangi rengi seçtin? Mavi. Bakalım Ateş atabilecek mi topu? <laughs>
Dur, dur bak ben atayım, dur. Çekil az.
Ateş ilk atışını yapıyor. Babası yaptı Ateş'in yerine. Iska. Sıra Yiğit Ali'de. Sıra Yiğit Ali'de.
Ateş gel. Evet oğlum.
Hadi bakalım Yiğit Ali.
Yiğit Ali olmadı.
<laughs> Olmadı.
Bekleyin, bekle. Ateş, biz hiç atamıyoruz ya.
Olmadı.
Bak o inecek mi? Düşer. Hadi bekle. Dur Ateş. Bırak bana. Bana bırak.
<laughs> Yine ıska. Ateş maviyi mi seçtin ama o çok ağır sana göre. Çok ağır. Çok ağır o sana göre. Ateş yere koy. <laughs> Gitmiyor top. <laughs> Çok yavaş gidiyor.
Durun bakalım. Vuracak belki Ateş. Ateş belki vuracak.
Bence duracak top.
Yok yok.
Aynen.
Gel.
Olmadı. Ateş, ne oldu topa?
Kayboldu.
Olmadı mı?
Yavaş yavaş.
Evet, Yiğit Ali turuncu topu seçti. Bakalım atabilecek mi? Olmayacak gibi sanki. Olmadı.
Niye atamıyoruz ya?
Olmadı yine.
Niye atamıyoruz ya?
Olmadı.
Bana ver. Ver bana.
Ateş yeşil topla başlayacak. Ateş karpuz gibi değil mi bu? Ateş karpuza benziyor mu? Ha? Yavaşça at. Babayla beraber atsanıza Ateş. Babanla atın.
Hadi gel. Hadi.
Iska yine olmadı.
Evet annesi. Sıra bende. <laughs>
Sence olacak mı bu sefer?
Vallahi atamıyoruz bir türlü ya. Neden atamıyoruz?
Güveniyor musun kendine artık?
Neden atamıyoruz? Ali biz neden atamıyoruz?
Ha, ikiniz de atamıyorsunuz bir de.
İlk bowling oynayışımız acemiliğimizden herhalde.
<laughs>
Hadi bakalım deniyorum şu an.
Hay, acemi şansı da yok sizde.
Acemi şansı da yok. Evet. Tamam bekle burada.
Önce bowling bitsin Ateş. Bakalım baba yapabilecek mi bu sefer? Oo! Hadi bakalım. Oldu bu sefer.
Tamam bırak abi yapsın. Ama çek bırak.
Top savaşları yaşanıyor.
Hadi.
Hadi bakalım olacak mı? Gidiyor, oluyor. Oo, Ateş. Çok iyi. Ateş. Süper. Sonunda başardınız.
He, bu iki tanesini vurmaya çalışıyor.
Yiğit Ali oradan mı atacaksın? Biraz uzak değil mi? Hadi bakalım olacak mı? Hüsran.
Evet.
Hangi rengi seçtin?
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı mı?
Ateş.
Pembe gibi.
Pembe mi bu?
Pembe. Fuşya.
Hadi bak şimdi ben atıyorum, tamam mı?
Ama bir şey diyeceğim. Renkleri çok güzel ya.
Evet, evet.
Rengarenk.
Tamam dur bakalım. Annesi hadi bakalım.
Tamam.
Hadi beni çek bakalım.
Ateş beraber mi atacaksınız, ayrı ayrı mı? Gidiyor. Oldu. Ama hepsi değil.
Dur, dur Ateş.
Ateş yine bir karpuz seçmiş. Hep yeşili seçiyor.
Tamam burada kalın, dur bekle. Hadi.
Yiğit Ali sen ne zaman atacaksın?
1, 2, 3. Olmadı abi.
Olmadı.
Bekle abimde sıra.
Yiğit Ali, sana güveniyorum. Hızlı atman gerekiyor biliyor musun? Baban hızlı atınca oluyor. Hızlı atmalısın. Olmadı. Bu da olmadı. Olmadı, üzgünüm.
Çok fazla
Şöyle baban hızlı ve sert, yani güç kullanarak atıyor. O yüzden oldu.
Dur ben bunu atayım sonra atalım.
Beraber mi atacaksınız, ayrı ayrı mı?
Yok ben atacağım.
Gidiyor, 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 gidiyor. Olmadı. Bence bu sefer Ateş atsın.
Sen kendin at hadi. Oo, hepsi yıkıldı.
şöyle at.
Ha? Kendin atamazsın. Gel buraya.
Evet, çünkü top çok ağır değil mi oğlum? Topumuz çok ağır.
1, 2, 3.
Oo, yine iyi, iki tane.
Çak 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 çak. Hadi abinde sıra gel. Evet.
Ya baba siz vurun.
Dur bekle.
Olacak mı bu sefer?
Ben şunları vurmak istemiyorum.
Yiğit Ali, bu sefer olacak mı?
Tamam dur. Dur oğlum.
Bence bu sefer olacak artık, yapacaksın.
Ateş Ali dur bakayım oğlum.
Şunlar tam değil ama. Babam onları atsın. Orası gidince ben.
Baba hızlı bir giriş yaptı. Olmadı.
Tamam dur bakalım. Bekle.
Hadi bakalım. Olmadı. Olmadı. Bence bu oyun sana göre değilmiş pek Yiğit Ali.
Son atışlar.
Ateş, hangi rengi seçiyorsun? Pembe mi seçtin? Yeşilden vazgeçmiş gibisin. <laughs>
Ben de maviyi alayım.
Maviyi mi seçtin? Ben olsam moru seçerdim.
Ben normalde atardım da.
Mor çok güzelmiş.
Ben normalde atabilirim de topun kilosu çok.
Yüksek değil mi? Ağır.
2-3 kilo.
Evet.
Tutamıyorum.
Ağır olduğu için olmuyor.
Bir de şu çukurlar var ya hep oraya.
Hadi sen at Yiğit Ali. Önce sen at, sonra babanlar atsın.
Önce ben atayım.
Gel Ateş gel oğlum.
Olacak mı? Ya yine olmadı.
Benimki hep çıkıyor ya.
Yine abin atamadı.
Olmadı. İyi bakalım. Yiğit Ali, bir dahakine inşallah olur. O zaman ne yapıyoruz? Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.